Merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte hiçbir eklentisi olmayan A K kırk yedi ile oynayacağız arkadaşlar. İnşallah güzel oynayabiliriz derken hop. Tabii benim kolsuzluğuma denk geldi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Diyeceğim adam buraya pusmuş, Allah'ım yarabbim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu tarz böyle eklenti silahlarla oynamamı istiyorsanız yorum kısmında belirtmeniz yeterli arkadaşlar. İstediğiniz silahla oynarım derken ay A K biraz sekiyor yalnız. A K biraz arkadaşlar sekiyor yalnız.
İki kişi, üç kişi.
Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? A K'yle de güzel kafa gidiyor yani. Onu da söyleyeyim yani. Hop.
Kasap. Seri katil.
Oo. Gayet güzel.
Seri katil.
Hop. Güzel. dokuza bir. Ah be. Dokunulmazlığı vardı. Kafa atmaya niyetlenmiştim ama dokunulmazlığı var. Arkadan biraz sıkıyor. Hop hop.
İki kişi.
Valla on bire iki gayet güzel bir skor arkadaşlar.
Üç kişi.
Oo. Hop.
Kasap. Seri katil.
Arkadaşlar bunda tabancaya vurdum ama A K kırk yediye gümüş desen ve eklentisi gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Ben samimi söylüyorum. Gayet güzel gidiyor derken bombaya oturdum. Tüh. Lanet olsun. Adamlar odadan kaçıyor. Bu maç herhalde biraz kısa sürecek. Gibime gel. Ah be. Gibime geldi yani. Bak aynı yere pusuyor. Ben şöyle bir şey yapacağım şimdi. Al canım içinde patlasın diyeceğim. Bomba gitmedi. Adam yedili combo yaptı ya.
İki kişi.
Ah be. Tüh. Adamdan kaçayım derken çok kötü öldüm ya. Allah billah. A K'nin yalnız size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Eklentisiz hali bile aşırı derecede tepiyor yani. Hop. Artı bir F N falan öldük ya. Adamlar burada pusuyormuş ya. Allah'ım yarabbim. Kapının önünden biri bir çıksa da.
Al içinde patlasın. Uuu, kaç oğlum, kaç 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 kaç. Gayet güzel arkadaşlar. Eklenti A K ile oynanır. Bu arada elimi ısındırmadan girdim. Onu da söyleyeyim size. Üh. yirmiye dokuz gayet güzel arkadaşlar. Tuvalete saklanmayla olmaz canım. Tuvalete hacet gidermeye gelir. Al içinde patlasın. Ah be, patladı, ölmedi.
İki kişi.
Bu güzel. Yalnız A K kırk yedinin kendi skobu gayet güzel arkadaşlar. Direkt kafa yani gidiyor.
Üç kişi.
Uuu, bak bahsettiğim buydu işte arkadaşlar. Şöyle skopla kafayı nişan alın, direkt quick shot atın yani. Direkt kafa gidiyor. Ah. Bir canı var. Neyse ben onu alırım ama o bir canlı onu alırım. Hop. Bizim adamlar çok bastırdı yalnız ha. Bizim adamlar bastırdı. yirmi beş, yirmi üçe on bir gayet güzel skor arkadaşlar. Aha. Ah be. Öldük. Al içinde patlasın. Kapının önünde çok blok yiyorum arkadaşlar. Bir de sabah erken saatte oynadığım için maç bulamıyorum maalesef. Şu anda videoyu sabah erken saatte çekiyorum arkadaşlar.
İki kişi.
Sesinden de belli olduğu üzere.
Üç kişi.
Uf. Of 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 of. Kaç. Hop. Şşt. Ah be. Kötü öldük. yirmi yedi on üç arkadaşlar. Bir de sabah olduğu için daha elimin ısınık olmadığı için. Hop. Kobe geldi. Al içinde patlasın.
İki kişi. Üç kişi.
Oy! Farkında olmadan çok güzel killer alıyoruz arkadaşlar. Ne iş? Bak şuradan çıkacak, iyi istedim. Ah.
Seri katil.
Oo! Arkadaşlar gayet güzel arkadaşlar. Gayet güzel.
Seri katil.
Üf. A K ile de ne güzel kafa gidiyor yalnız ha. Ah be. Yedili combo bozuldu. otuz dörde on dört gayet güzel arkadaşlar. Al içinde patlasın. Şunu şöyle... Ah. Adam pusuyormuş buraya ya. Bir dakika. otuz beşe on beş.
Oo. Ona da kafayı nişan aldım da o da gitmedi. Tüh. O da benim şanssızlığım. Al içinde patlasın. Yalnız dediğim gibi arkadaşlar A K ön eklenti takmayın. Ah, direkt kafa gidiyor yani. A K ön eklenti takmayın, direkt kafa gidiyor. Al içinde patlasın. Hop. Bir canla kafa. Adam çıldırmıştır şimdi. Klavyeyi kırmıştır da yani. Şöyle şuraya bir geçelim. Hmm. Ah be, adam benim oradan çıktığımı bildi ya. Tüh. Şöyle güzel. Ah be. Abi adamın dokunulmazlığına ölüyordum paso. Kapının önünden bir çıksalar. Adam arkadaymış ya lan. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bizim takım böyle kapıların önüne pusma sevdasından ölüyoruz. Hadi be. Ah be, o onda vursaydı ne güzel olurdu ya. Vallahi billahi.
İki kişi. Üç kişi.
kırk üçe yirmi bir gayet güzel. Al içinde patlasın. Ah. Çatışmanın arasında kaldım, vuramadım ya. Ulan o benim ya. Buradan adam gelecek. Ulan inşallah önüme spawn killer yapmaz. Koş Yiğit. Ah be. Bir üstüme tarıyor. Uuu, sislerin içinden headshot geldi.
Maçı kazandın.
Son kill de benden ve arkadaşlar kırk altıya yirmi üç gayet güzel bir skor. Ben dediğim gibi silahı da gayet çok beğendim. Evet arkadaşlar, kırk altıya yirmi üç gayet güzel bir skor. Aslında bir dört beş kill daha alabilseydim birinciliği alırdım ama bizim takımın azizliğine uğradım maalesef. Bizim takımın kapıya pusmasına uğradım. Hatta şöyle size silahı da göstereyim arkadaşlar. Eklentisiz bir şekilde.
Dediğim gibi eklentisiz bir şekilde de oynanabilirmiş yani A K kırk yedi. Ve gayet güzel duruyor, hoş duruyor. Hele ki gümüş desenli gayet güzel duruyor. Evet arkadaşlar, bu bölümde sizlerle birlikte eklentisiz A K kırk yedi ile oynadık. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.